Shimasu. Dozo yoroshiku onegai shimasu. Kore wa puufu desu. Puufu ga so oishi, soishi neydi lan? Herkese merhabalar, selam. Ne haber, ne yapıyorsunuz? Puufu'nun böyle kıçına şaplak atacağım, pıtı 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 sallanacak.
Vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı.
Çocuklar şarkı söylemeyi bırakın.
Ve şimdi
Şarkı söylemeyi bırakın.
Heyecanlanıyorsun bir göster. Çok.
nasıl ama göster elini göster.
Böyle nasıl göstereyim, böyle bile yapıyorum ki böyle mi heyecanlanıyorsun? Allah Allah. Kıçını yemişsin. Kitty'nin kıçını yemişsin. Şu kıçın haline bak. Böyle bir kiti puf olabilir mi ya? Böyle. Serkan ne kadar da kiti pufunun bir parçası gibi durmuyorsun. <laughs> Herkese merhabalar, selam. Ne haber, ne yapıyorsunuz? Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Yine aile boyuyuz.
Merhaba merhaba.
Şimdi bugün benim çok uzun zamandır istediğim bir tatlıcı var. Japon tatlıcısı, oraya gideceğiz. Puufu! Pufu'nun böyle kıçına şaplak atacağım, pıtı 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 sallanacak
Vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı.
falan, hep böyle şeylerin hayalini kuruyorum bayağıdır. Bir de çok lezzetli gözüküyor. Belki böyle çok kötü de <laughs> çıkabilir tadı da. Umarım hayal ettiğim gibi de bir tadı vardır. Ondan önce de bizim için çok keyifli, çok güzel bir şey yapacağız. Güneşko'nun okul kırtasiye ne o?
Alışveriş.
Alışverişini yapacağız. İşte tam burada
Tam burada karşındayım.
Çocuklar şarkı söylemeyi bırakın.
Ve şimdi tut beni.
Şarkı
heyecanlanıyorsun bir göster. Çok.
Nasıl ama göster elini göster.
Böyle nasıl göstereyim, böyle bile yapıyorum ki böyle mi heyecanlanıyorsun? Allah Allah.
söylemeyi bırakın.
Hayır.
Ya da bir daha. Ya dur, öyle girilmez. Bir girdir beni.
Şşt, şarkı niye söylememizden rahatsız oluyorsun?
Bir girdir beni. Bir girdir beni şarkıya.
Sevmekten ben sana aşığım.
Ben sana hala.
Çünkü ben oturuyorum.
Aa,
Kurşun adres sormaz ki yaktım beni.
Beni rahatsız etmeyin.
çok özür dilerim.
Sıcak.
Her şey.
Bize niye kızıyorsun ufaklık?
Senin için artık bundan sonra şarkı şu mu?
Beni rahatsız ediyor.
Kurşun. Bunu buradan nereye bağladınız?
Beni rahatsız ediyor.
Ya yok aslında kayağına bağlayacak.
Çok özür dilerim.
Ben daran tan tan.
Aa evet.
Anladın mı? Tam orası kayağın aslında da.
Oha evet. Ben şunun önünde koşup dönen taneleri.
Öyle değil la, öyle değil. Daha bilindik şarkısı.
Ha işte alıcı vurucu kuşlar gibi.
Yine bana hüsran.
Sen ha sana hala yine bana hüsran, bana yine
Ora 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 tamam. Ben sana hala yine bana hüsran. Yine ne?
Çocuklar.
yine bana esmer günler düştü. Ey.
Bir de
Bir tek dileğim var.
Orada şarkı söylemeyi.
Ama oradan şey yine esme günler düştü kurşun öyle geçeriz ve oradan bir mashup olur.
Kafam böyle değil mi içerisi sürekli?
Çok da karışık ya, lağım gibi.
Hayır böyle bir şarkıyı şey dinleyemiyorsun.
Çöplük.
Sadece baştan sona dinleyemiyorsun.
Öyle çok dinlediğim şarkı çok az ya.
Şaka bir yana şu anda hakikaten favori şarkın kimden?
Şu anda derken yeni dönem mi?
Ya şu an bu ara çok sık dinlediğin. Yani böyle açıp açıp düştüğün.
Abi ben bu ara tam yaşlı moduna girdim.
Ha tamam işte neye gir?
Progressive rock dinliyorum sadece.
Çok.
Pink Floyd dinliyorum.
Heh.
Arada Deep Purple dinliyorum. Motorhead dinliyorum.
Bunlar yaşlanma alametleri güzel.
Evet. Evet.
Yeni nesil neye böyle yükseliyorsun?
Yeni nesil bir şey yükselmiyorum ya. Yeni nesil tüketim nesli canım benim.
Tamam. Hiç yok mu buraya? Şu çıktı da güzel yapıyor işini falan dediğin.
Valla Lawrence'ı seviyorum bir. College Soul Gospel bir şey yapıyorlar yani.
Ha.
Lawrence seviyorum. Başka da yeni çıkan hiçbir şey sevmiyorum. Çünkü artık tüketim zaman, tüketim toplumu olduk ayol.
Tüketim toplumu. <laughs> Evet doğru söylüyorsun.
Artık dönem yani 3 aylık şarkı yapıyorlar artık. Daha fazlasını istemiyorlar.
Ha.
3 ayda dillere pelesenk olsun. Ondan sonra.
Sonra da kaybolsun gitsin.
Evet.
Seko ben de bu ara nefret edeceksin ama 90'lara çok düştüm.
Evet.
En çok da şeye Kenan Doğulu.
Kenan Doğulu candır ya.
Peşinden nasıl koşmadım ki.
Severim yani Kenan Doğulu'yu. Kenan Doğulu pop piyasasında nadir saygı duyduğum kişilerdendir yani.
Bilmiyorum şarkı sözleri de yani böyle şey o zamanın zamana göre çok sevimli yani.
Şarkı zamanın mimleri, mimleri.
Ha.
Kapat ben arayacağım seni falan hani.
Ha şeyden bahsetmiyorum ha. Ay.
Kontörün bitmesin yavrum.
Ha, ara beni lütfen.
Ben de ararım seni. Evet.
Bilmiyorum bana böyle şey naif naif geldi ya.
Yani güzel canım çünkü güzel Kenan Doğulu iyidir yani.
Evet burası Bahçeli Evler'deymiş. 7. caddede. Baya Aşkabat Caddesi deyince böyle Aşkabat Caddesi biliyoruz da Bahçeli'de bir yerde diye düşünüyoruz. Baya 7. cadde diye bildiğimiz yerin adı Aşkabat Caddesi'ymiş. Hadi gel bakalım.
İşte orada.
Evet gördün mü? Puufu. Kiti kiti puufu. Kiti kiti puufu. Evet. Merhabalar, hoş bulduk. Senin için bir kiti kiti puufu geliyor şimdi. Mekan aşırı tatlı. Şu anda bu bulutları alıp eve götürmek istiyorum. Temiz. Böyle. Serkan ne kadar da Kitty Pufu'nun bir parçası gibi durmuyorsun.
Bayılıyorum ya, bayılıyorum.
<laughs> Çok etkilendiğim bir yere geldik sanırım.
Evet.
Ama yediğin zaman etkileneceksin.
Ben şu anda dönerin hayalini kuruyorum.
Küçücük geldi bana.
Evet, küçük güzel.
Burada böyle kiti hediyelik eşyaları var. Ondan sonra şu tatlıları yaptıkları kaplardan var. Bahçesi çok tatlı ama çok o kadar sıcak ki şu anda yani bahçesi mümkün değil bizim için. Benim için tek tatsız tarafı var, Türk kahvesi yok.
Evet.
Heyecanlı mısın yavrucuğum?
Konuşabiliyor musun
Evet,
Evet.
taktığın için?
sen oraya bakmana gerek yok. Konuş sen.
Güneşciğim, pufuya hazır mısın?
Evet.
Kiti kiti pufu.
Evet, kiti kiti.
Yemek istiyor musun bunu?
Evet.
Ne kadar heyecanlanıyorsun bir göster.
Çok.
Nasıl ama gösterelim de göster.
Böyle nasıl göstereyim? Böyle yapıyorum ki böyle mi heyecanlanıyorsun? Allah Allah. Aa, ne geldi? Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Kiti Dur.
Afiyet olsun. Dur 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 bekle.
<laughs> Çok güzel. Güzel şeyler.
Evet, merhaba. Şimdi bak Güneş, hep şunu yapmak istemiştim, sonra sana bırakacağım.
<laughs>
Tamam mı? Hadi yavrum, hadi yavrum, hadi yavrum.
Çok güzel. <laughs> Ver bana ver.
Çıkıdık çıkıdık çıkıdık.
<laughs>
Sakın bozma, tamam mı?
Nasıl?
Kiti kiti, kitiye vur bir tane. Aa, heyecanlı mısın? Valla ben çok heyecanlıyım. Seko, tamam şöyle söyleyeceğim. Nasıl gözüküyor sence? Bizim için, kendin için düşünme. Hayalinin kiti puf yemek olmadığını biliyorum.
Yani şu anda döner hayal ediyorum içinden böyle.
Tamam.
Kedi pofu.
Evet, kiti pufu. Bak şimdi. Güneş, hadi ilk kaşığı al kiti puftan.
Şöyle yapalım mı? Anneye verelim onu.
Aa, şey, bir dakika, bir dakika. Telefonum. Hı. Hadi, ay, dur, dur, dur.
Artık geçmiş olsun kardeş.
Buradan devam et. Tamam.
Beğendin mi?
Kaşığı bir alabilir miyim Güneşciğim? Kiti puf, kiti puf, kiti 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 puf. Hadi yavrum, hadi yavrum, hadi yavrum, hadi yavrum. Kiti kiti kiti.
Nasıl?
Kıçını yemişsin. Kiti'nin kıçını yemişsin. Şu kıçın haline bak. Böyle bir kiti puf olabilir mi ya?
Niye yedin bunu Güneş? Bunu niye yedin?
Kitinin kıçı yenmiş, kitinin kıçı yenmiş, yenmiş kiti, yenmiş kiti. Evet. Şimdi ilk tadımı, evet ilk tadımı yapıyorum.
Yiyoruz.
Hazır mıyız?
Gözün açtı.
Bir şeye benzetmeye çalışıyorum.
Annemin şey vardır ya, onun üstüne benziyor.
Ne?
Annem yapar ya böyle parfe.
Evet. Tek eksiği Füsun anne kiti puf şeyi yapmamış yani görüntüsü. Gayet
Şöyle yapalım diyor. Ha? Heh, işte tam olarak onun gibi.
açık bir şey söyleyeyim mi? Arkadaşlar ben görüntüsü güzel, tadı çirkin bir şey bekliyordum.
Ne oldu?
Tam bir şey gibi, tavuk göğsü. Evet, aynen tavuk göğsü tarzı. Yanında fındık var, bir de çilek püresi var. Gayet 10 numara. Kiti pufa bayıldım. Evet, asıl diğer favorim geldi. Meyveli çikolatalı puufu. Puufu. Ne yapıyoruz bu pufuya? Yine mi güneş?
Yine puufu geldi.
Evet, artık bunun adı puufu, tamam mı? Güzel gözüküyor mu sence?
Evet, güzel.
Yemek istiyor musun sence? Ben de yemek... Aa! Evet, ilk lokmamı alıyorum. Heyecan dorukta.
Ben yardımcı olacağım kızım sana.
Tamam, bir dakika.
Alamıyorum şey çileği. Çilek.
Bahçeli'ye taşınalım mı?
<laughs> Hayır gitme.
Çok iyi. Çok iyi Sako.
Üstüne döküver.
Bir şey söyleyeceğim.
Bekle.
Mutluyum, mesudum, çok iyi.
Bekle şimdi.
Doğruyu söyle. Ya pislik yapma. Nesi?
Waffle lan.
Güzel değil mi?
Kötü değil. Kötü değil de yani. Böyle yani çikolatalı marshmallow.
Evet, çok iyi değil mi?
Bu benim olacak.
Hayır, o benim olacak.
Hayır, bu benim olacak.
Şimdi puufu geldi.
Şunu söyleyelim. Sana ben İngiltere'den ne almıştım?
Mochi.
İyi, güzel bir mochi'nin güzel bir mochi aslında yani.
Değil bence.
Ya şey ya bir marshmallow, hani marshmallow'lu waffle gibi yani.
Hı hı.
Hani marshmallow.
Çok havalı, çok iyi. Ben buna 10 üstünden 10 direkt.
Yok canım, kötü demiyorum yani.
Öbürü yani şey.
Allah sahibine bağışlasın.
Öbürü de çok güzeldi. Parfe yani güzel şeyi işte çocukları getir yesinler, mutlu olsunlar. Konnichiwa, watashi wa Deniz to moshimasu. Dozo yoroshiku onegaishimasu. Kore wa puufu desu. Puufu wa so oishi, soishi neydi lan? <laughs> Dur. Totemo oishi desu. <laughs> Domo arigatou gozaimasu. <laughs> Dedim ki <laughs> inan ne dediğimi ben de bilmiyorum da şaka bir yana hakikaten puufu wa totemo oishi desu.
Evet.
Yani hakikaten lezzetliydi. İlk o puufu böyle kıçına vurduk da böyle bıdı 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 yaptı ya, ondan değil de öbürü çok iyi, o Belçika çikolatası.
Ne yaptın Güneş? Pufu'ya ne yaptın?
Pufu'ya ne yaptın?
Evet. Vurdu mu kırbacı?
Hadi yavrum yaptın. Bahçeli evlerde, Bahçeli evlerin işte şey yani 7. caddeden hemen böyle şeyden Starbucks'ın oradan
Simit.
şimdi simit yiyemeyiz canım.
Ne simidi kız? Deli misin?
Dönüyoruz. Bu kadar.
Kurşun adres sormaz ki.
Rahatsız etmeyin.
Yaktım.